Aziz Sıddık kardeşlerim, her vakit ihtiyat iyidir. Zaten Hazreti İmam Ali radıyallahu anh de kerametkerane bize ihtiyatı tavsiye ediyor. Şimdi şark tarafında yeni bir hadise. Bir şeyh tarafından kendi müritleri ve halifeleri vasıtasıyla din lehinde eskiden beri meşhur olmuş Şeyh Ahmet namında Türbedar-ı Nebevi tarafından Vasiyetname-i Peygamberi Aleyhissalatu vesselam namında bir eser o havalide gezmiş, intişar etmiş. Oralarda çalışan kahraman Salahaddin'i bir derece ihtiyata sevk edip bütün siyasetlerin fevkinde ve siyasetlere tenezzül etmeyen Risale-i Nur cereyanı öyle siyasete temas edebilen cereyanlarla iştiraki görünmemek için daha ziyade ihtiyat ve tevakkufa mecbur olmuş. Bugün beş ay Ankara'ya bir vazifeyle gitmek için buraya geldi. Bir hafiye onu takip edip o da arkasından girdi. Ben o casusa Selahaddin kalktıktan sonra dedim ki: Risale-i Nur ve ondan tam ders alan biz şakirtleri değil dünya siyasetlerine, belki bütün dünyaya karşı da Risale-i Nur'u alet edemeyiz ve şimdiye kadar da etmemişiz. Biz ehli dünyanın dünyalarına karışmıyoruz. Bizden zarar tevehhüm etmek divaneliktir. Evvela Kur'an bizi siyasetten men etmiş, ta ki elmas gibi hakikatları ehli dünyanın nazarında cam parçalarına inmesin. Saniyen şefkat, vicdan, hakikat bizi siyasetten men ediyor. Çünkü tokada müstehak dinsiz münafıklar onda iki ise, onlarla müteallik yedi sekiz masum, biçare, çoluk çocuk, zayıf, hasta, ihtiyarlar var. Bela ve musibet gelse o sekiz masumlar o belaya düşecekler. Belki o iki münafık dinsiz daha az zarar görecek. Onun için siyaset yolu ile idare ve asayişi ihlal tarzında neticenin husulü de meşkûk olduğu halde girmek, Risale-i Nur'un mahiyetindeki şefkat, merhamet, hak, hakikat şakirtlerini men etmiş. Salisen, bu vatan, bu millet ve bu vatandaki ehli hükümet ne şekilde olursa olsun Risale-i Nur'a eşeddi ihtiyaçla muhtaçtırlar. Değil korkmak veyahut adavet etmek, en dinsizleri de onun dindarane, hakperestane düsturlarına taraftar olmak gerektir. Meğer ki bütün bütün millete, vatana, hakimiyeti İslamiyeye hıyanet ola. Çünkü bu millet ve vatan hayat-ı içtimaiyesi ve siyasiyesi anarşilikten kurtulmak ve büyük tehlikelerden halas olmak için beş esas lazım ve zaruridir. Birincisi merhamet, ikincisi hürmet, üçüncüsü emniyet, dördüncüsü haram ve helali bilip haramdan çekilmek, beşincisi serseriliği bırakıp itaat etmektir.
İşte Risale-i Nur hayat-ı içtimaiye baktığı vakit bu beş esası temin edip asayişin temel taşını tespit ve temin eder. Risale-i Nur'a ilişenler katiyen bilsinler ki onların ilişmesi anarşilik hesabına vatan ve millete ve asayişe düşmanlıktır. İşte bunun hülasasını o casusa söyledim. Dedim ki seni gönderenlere böyle söyle. Hem de ki on sekiz senedir bir defa kendi istirahatı için hükümete müracaat etmeyen ve yirmi bir aydır dünyayı hercümerceden harplerden hiçbir haber almayan ve çok mühim makamlarda çok mühim adamların dostane temaslarını istina edip kabul etmeyen bir adama, ondan korkup, tevehhüm edip, dünyanıza karışmak ihtimaliyle evhama düşüp, tarassutlarla sıkıntı vermekte hangi mana var? Hangi maslahat var? Hangi kanun var? Divaneler de bilirler ki ona ilişmek divaneliktir, dedik. O casus da kalktı gitti. Umum kardeşlerimize, hususan erkanlara ve matbaacılara, hususan Hizb-i Nuriye'nin naşirleri olan Hafız Ali, Kahraman Tahiri ve Hafız Mustafa ve rüfekalarına birer birer selam ediyoruz. Aziz Sıddık mübarek kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür ediyorum ki bu acip zamanda sizin gibi halis, muhlis, mahviyetli, fedakâr kardeşleri bize ihsan eylemiş. Bu defa Hüsrev'in, Hafız Ali'nin, Hafız Mustafa'nın, Küçük Ali'nin birbirine hitaben yazdıkları dört mektuplarını okudum. En derin kalbimde bir sürur, bir hissi şükran, bir memnuniyet hissettim. Bu çok kıymetdar kardeşlerimin ne derece âli himmet ve yüksek ruhlu, Risale-i Nur hizmetinde ne derece fedakâr olduklarını anladım. Ve Risale-i Nur böyle kuvvetli ve halis ellere tevdi edildiğinden bize kat'î kanaat verdi ki Risale-i Nur mağlup olmayacak, bu kuvvetli tesanüt onu daima yaşattırıp parlattıracak. Evet kardeşlerim, sizler ihlas sırrını tam muhafaza ediyorsunuz. Bu kadar esbab-ı tefrika içinde vahdetinizi muhafaza hakikaten bir harikadır. Hafız Ali'nin hakikaten müstesna bir mahviyet ve tevazu içinde ihlası ve fenafil ihvan düsturunu muhafaza etmesi ve Hüsrev'in hakikaten tedbirce bana ihtiyaç bırakmayacak bir derecede tedbir ve dirayeti ve Hafız Ali gibi yüksek ihlası ve mahviyeti, Hafız Mustafa'nın hizmet-i nuriyede büyük iktidarı içinde kuvvetli bir sadakatı ve fedakârane teslimiyeti ve hem Abdurrahman hem Lütfi hem Hafız Ali manasını taşıyan büyük ruhlu küçük Ali, Risale-i Nur hizmetini dünyada her şeye tercihan hayatının en büyük maksadı yapması ve sebebi ihtilafa karşı kuvvetli mukavemeti bulunduğunu bu dört mektubunuz bana bildirdi.
Aynı sistemde meselede alakadar Kahraman Tahiri ve Kahraman Rüştü'nün dahi aynı hakikatta ve aynı ahlakta bulunduklarını hiç şüphe etmiyoruz. Bu altı rüknün bu muvakkat sarsıntıdan hakiki bir tesanütle birbirine el ele, omuz omuza, baş başa vermesi altı yüz belki altı bin kıymet-i maneviyeyi alıyor diye Cenab-ı Hakk'a Risale-i Nur hesabına hadsiz şükür ediyoruz. Ve sizi de tebrik ediyoruz. Isparta içindeki has ve halis kardeşlerimizden bu ahir mektuplarda Mehmet Zühtü, Isparta Hafız Ali'sinden haber alamadığımdan merak ettim. Rahatsız değiller mi? Sandıklı tarafında kemali şevk ile ve ciddiyetle faaliyette bulunan Hasan Atıf kardeşimizin bir mektubundan anladım ki orada perde altında faaliyetini durdurmak için bazı hocalar bir kısım tarikata mensup adamları vasıta edip fütur veriyorlar. Halbuki mesleğimiz müsbet hareket etmektir. Değil mübareze, belki başkaları düşünmeye de mesleğimiz müsaade etmiyor. Hem müşterileri de aramaya mecbur değiliz. Müşteriler yalvarmalı. O kardeşimiz hakikaten halis ve tam sadık, kalemi gibi kalbi ruhu da güzel. Fakat birden her şeyi mükemmel ister. Onun için biraz sıkıntı çeker. Mümkün olduğu kadar hem ihtiyat etsin, hem de mübtedi hocalara mübareze kapısını açmasın. İnşallah Cenab-ı Hak onu muvaffak eder. O mıntıkada kendi gibi halis rükünleri bulur, belki de bulmuş. Biz başta onu ve onun etrafındaki Risale-i Nur şakirtlerini tebrik ediyoruz. Onların az hizmetlerine çok nazarıyla bakıyoruz. Ben buradan onlarla muhabere ve müşavere edemediğimden sizler benim bedelime o kardeşlerimize hem selamımızı hem manevi kazançlarımızı haslar dairesinde Atıf'ın sadık rüfekası ünvanı altında dahildirler. Her sabah yanımızda manen bulunuyorlar. Aziz Sıddık, müteyakkız, samimi, müttehit, mübarek kardeşlerim. Ben de sizi tebrik ediyorum ki şeytan-ı cinni ve insinin desiselerini akim bıraktınız. Cenab-ı Hak sizi bu hizmet-i nuriyede daima muvaffak eylesin. Amin. Ve sizden ebeden razı olsun. Amin. Eskide bir zaman Barla'da bütün tarikatların şecere-i külliyesini tanzim ve istinsah etmek için Hafız Ali ile Hüsrev o vakit o işte bulundular, çalıştılar. Ta o vakitte bu iki zat ileride Risale-i Nur'a ehemmiyetli hizmette bulunacaklarını ve başta iki göz gibi iki bakar bir görür diye kuvvetli bir temenniyle ümit etmiştim. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun ki o ümidim o zamandan beri tahakkuk etti ve ediyor ve şimdi tam oldu.
Kardeşlerim, sizde vuku bulan küçücük kusurları çok izam etmeyiniz. Yalnız ben değil, belki zannediyorum ki hakikata muttali olan herkes tasdik eder ki Isparta ve havalisindeki Risale-i Nur şakirtlerinde fevkalade bir sadakat ve sebat ve uhuvvet ve ihlas ve kahramanlık var ki bu acip zamanda binler esbab-ı fesat ve ifsat içinde vahdetlerini ve ittifaklarını ve hizmette ciddiyetlerini muhafaza ediyorlar. Bu kadar fırtınalı hadiseler içinde Risale-i Nur'u muattal bırakmadınız, söndürmediniz, belki öyle parlattırdınız ki bizi de ışıklandırıp gayrete getirdiniz. Ve bilhassa bahar mevsiminde umumi gaflette ve derdi maişetin verdiği dehşetli bela içinde böyle kemali şevk ve gayretle Risale-i Nur'a çalışmak hakikaten bir inayet-i ilahiyedir. Sizleri bütün ruhumuzla tebrik ediyoruz ve kalemlerini bizim hesabımıza çalıştırmaya karar veren altı müttehit kahraman, bir ruh altı ceset ve altı yeni Said yerinde ve yirmi bir kardeşimi yirmi bir Abdurrahman ve Abdülmecid yerinde kabul ediyorum. Cenab-ı Hak o kalemlerin siyah nur olan mürekkeplerini hadis-i sahihin nassıyla her bir dirhemini yüz dirhem şehit kanı kıymetinde yevm-i haşir ve mizanda defteri hasenatlarına ilave eylesin. Amin. Nakkaş Mehmet ve Asım'ın varisi Babacan hem hayatta hem Risale-i Nur hizmetinde bulunmaları beni mesrur eyledi. Aziz Sıddık kardeşlerim, merhum Mehmet Zühtü'nün vefatı hakikaten Risale-i Nur cihetinde büyük bir zayiattır. Fakat Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun ki o mübarek zat az bir zamanda Risale-i Nur'a pek çok hizmet eylemiş. kırk elli sene vazife-i nuriyesini sekiz on senede tamamiyle yapmış ve manen içimizde, dairemizde o fevkalade hizmetiyle parlak bir surette yaşıyor. Hasenat cihetinde ölmemiş, daima defteri amaline daha kesretli hasenat yazılıyor. Hatta ben de eskide Sarih ismiyle birkaç defa Risale-i Nur talebesi ünvanıyla yüzer defa onu ve onu Risale-i Nur'a veren merhum pederini manevi kazançlarıma şerik ettiğim gibi, şimdi Sarih ismiyle bazı gün elli defaya yakın hissedar oluyor. Demek onun hayat kazancı ziyadeleşmiş. Cenab-ı Hak onun akaribine sabrı cemil ve ona mağfiret-i kâmile ihsan eylesin. Amin. O mübarek kalemini bize vermişti. Ben de onu hem Abdurrahman hem Abdülmecid yerinde kabul etmiştim. Onu vefat etmemiş gibi daima kalemi işler hükmünde kabul ediyoruz.
iki yüze yakın masumları hanesinde Kur'an'ı ve Risale-i Nur ders veren o mübarek zat, aynen Abdurrahman gibi az bir zamanda uzun bir ömrün vazifesini çabuk görmüş, bitirmiş gitmiş. Kardeşimiz Katip Osman'ın onun hakkında yazdığı parlak fıkra lahikaya girdi. Hakikaten o zat o fıkraya layıktır. İnşallah Isparta'da o sistemde çoklar daha çıkacak, bu acıyı unutturacak, benim tarafımdan onun validesini ve çocuklarını taziye ediniz. Risale-i Nur'un gayet ehemmiyetli bir şakirdi olan Hulusi Bey'in ehemmiyetli bir mektubunu gördüm. Elhak, o kardeşimiz birinciliğini daima muhafaza ediyor. Ben onu daima kalem elinde, Risale-i Nur'un işi başında biliyorum. Hem bütün muhaberelerimde birinci safta muhataptır. Onun sualleriyle yazılan mektubat risaleleri ve onun yazdığı samimi mektupları onun yerinde pek çok insanları Risale-i Nur dairesine celbetmiş ve ediyor. O dediği gibi bizden uzak değil. Her gün çok defa beraberiz. Muhaberemiz hiç kesilmemiş. Sizlerle konuştuğum vakit Hulusi'yi içinde buluyorum. Sabri nasıl onun hesabıyla benimle konuşuyor, benim bedelime de onunla konuşsun. Umum kardeşlerimize birer birer selam ederiz. Aziz Sıddık kardeşlerim, sizin çok mübarek ve çok faydalı olan nurani hediyelerinizi ve elmas kalemlerinizin yadigarlarını aldık. Cenab-ı Hak onları yazan o kalem sahiplerine her bir harfine mukabil on rahmet eylesin. Amin. Bu nurlu ihtiyar risalelerinin bir nevi kerameti şudur ki, emanet kapıya gelirken sekiz seneden beri yalnız iki defa yanıma gelen buranın ihtiyar müftüsü, belediye reisiyle hilaf-ı memul bir surette gelmeleri anında emin de emaneti kapıya getirmesi, hem aynı günde ihtiyarlar emaneti geldiği vakit bu şehirde Risale-i Nur'un ümmi ihtiyarların başında iki gayet ihtiyar zat ayrı ayrı yerden her ikisi ellerinde birer parça yoğurt teberrük getirmeleri ve aynı günde Isparta kahramanlarının bir mümessili ve yanımıza yalnız üç defa gelen Hilmi Bey bir günlük mesafeden gelirken hilaf-ı me'mul olarak emanet ellerimizdeyken güya hediyenin seyrine gelmiş gibi girmesi, hem aynı vakitte bir iki keramet-i nuriyeye medar Hayri isminde bir şakirt ve Risale-i Nur'un ehemmiyetli bir şakirdi ve Daday kasabasından gelen Fuat ile beraber girmeleriyle elimizdeki emanetlerden İstanbul'da okutmak için üç nüshayı Fuad'ın alması elbette tesadüfi ve ittifaki değil, belki bu ihtiyarlar emanetine bir hüsnü istikbaldir ve bu havalide hüsnü tesirine bir işarettir.
Kardeşlerim, Erkân-ı Sitte'den iki Ali ile Tahiri ve Hafız Mustafa bu iki üç senede ve bilhassa bu havalide bana yardımları ve fütuhatları ya fevkalade ihlaslarından veya yüksek iktidar ve faaliyetlerinden o derecededir ki bu vilayette Risale-i Nur şakirtlerini ebeden minnettar edip Risale-i Nur'u dahi buralarda ebeden yerleştirdiler. Cenab-ı Hak onlardan ve sizlerden ebeden razı olsun. Amin. Kalemlerini ümmiliğime yardım veren Medrese-i Nuriye'nin üstadı Hacı Hafız ve Mahdumu ve iki kardeş Mustafa ve Salih ve iki kardeş Ahmet ve Süleyman ve beş kardeş beraber talebe olup üçü bize yardım etmeleri ve Babacan da Asım'ın ruhunu şad edip o sistemde yardımımıza koşması ve Zekai de Lütfü'nün ruhunu mesrur edip eski Zekai gibi vazifesine sarılması ve Marangoz Ahmet ve Katip Osman ve Mehmet Zühtü ve Nuri ve Tenekeci Mehmet gibi eski kıymetdar hizmetleriyle Isparta'yı nurlandıran diğerleri gibi Kastamonu'nun tenvirine de koşmaları ve şimdi tanıdığım Mustafa ve Mustafa ve Mustafa ve Eyüp kalemleriyle eski dost gibi ümmiliğime yardım etmeleri elbette şüphesiz fe inneke mahrusun bi'aynil inayeti müjdesini tam tasdik ederler.